Gümüşhane, Kelkit.
Deprem kuşağında bulunan Türkiye'nin diri fay haritası güncellendi. MTA'nın yenilenmiş Türkiye Deprem Risk Haritası fay hattına göre Türkiye'de Kuzey, Doğu ve Batı Anadolu diye adlandırılan 3 büyük fay hattı yer alıyor. Güncellenmiş Türkiye Diri Fay Hattı haritasına göre Türkiye'de 45 ilde bulunan 485 diri fayın 5,5 ve üzerinde deprem üretebildiği de ortaya konuldu. MTA, diri fay hatları haritasına göre en uzun diri fay Kuzey Anadolu hattında bulunuyor. İstanbul ve Ankara'da diri fay bulunmazken yakınlarında bulunan diri fay hatları bu illerde de risk teşkil ediyor. Haritaya göre birinci derece riskli bölgeler İzmir, Balıkesir, Manisa, Muğla, Aydın, Denizli, Isparta, Uşak, Bursa, Bilecik, Yalova, Sakarya, Düzce, Kocaeli, Kırşehir, Bolu, Karabük, Hatay, Bartın, Çankırı, Tokat, Amasya, Çanakkale, Erzincan, Tunceli, Bingöl, Muş, Hakkari, Osmaniye, Kırıkkale ve Siirt şeklinde sıralanıyor. Erzurum, Kars, Ardahan, Iğdır ve Elazığ'ın da içinde olduğu 26 il ikinci derece riskli bölge gösteriliyor.
Şey var mı? Güvenlik kamerası bulacağımız bir yer var.
Türkiye deprem haritasına göre deprem riskinin en az olduğu illerse Sinop, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Kırklareli, Ankara, Edirne, Adana, Nevşehir, Niğde, Aksaray, Konya ve Karaman oldu.